Başlayacağız. Eğer sorularınız varsa almaya başlayabiliriz.
Just down here, please. Just on the second row. Thank you.
İkinci sırada soruyu alalım lütfen.
Hi, Ruben. Simon Stone, B B C. Um, Manchester City go into this game as huge favourites, but they've never won this tournament before.
B B C'den.
What is your, your view looking into the game, and what is the biggest danger to Manchester City tomorrow?
Manchester City bu turnuvanın en favori takımlarından birisi. Ama bu her şey demek değil.
Well, I guess that uh, the, the biggest uh, mistake we can, we can make is to forget that, that this is a final, and people can say whatever they want, but in my mind, in our mind, there are no favorites in this game.
Yarın akşam sizin için en büyük tehlike nedir? Ve yapabileceğiniz en büyük hata ne olabilir? Yapabileceğimiz en büyük hata herhalde bunun bir final olduğunu unutmak olur.
It's a final, and the final will always be a final, uh, no matter what you've done uh, to, to reach to reach it, to get to here.
Ve bunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Fa- finaller her zaman finaldir ve bunu unutmamamız gerekir ve buna ulaşmak
Uh, when you, when you when you actually are here, you can only start to be a favorite when you when you get into the pitch and you start doing things.
uzunca bir yolun sonunda olur ve ne zaman favori olduğunuz ancak o çime çıktığınızda belli olabilir.
Just in the middle here, please, in the red. Thank you.
Evet, ikinci soruyu alabiliriz.
Hi, Ruben, good afternoon. Juan Yagüe for One Football.
İyi akşamlar.
I would like to ask you, uh, because uh, the only team who has been able to beat uh, Manchester City this season has been Brentford, which is uh, one of the few teams in the Premier League who plays with two strikers, and tomorrow you will face the same kind of opponent with two strikers in front.
Manchester City'yi e, yenebilen tek takım, Premier Lig'de yenebilen tek takım Brentford oldu.
How do you think uh, that can impact uh, to the strategy for Manchester City, and if it's gonna be different for you as a defender?
Ve yarın akşam Brentford'a benzer oynayan bir takım, benzer bir rakibe karşı oynayacaksınız.
Thank you.
Sizin için defansif anlamda farklı bir oyun mu olacak?
Uh, well, there are lots of, of games in, in a season, uh, and uh, it's, it's uh, difficult to, to make that easy comparison you're making, uh, at least in our minds.
Bir, bir sezonda çok farklı oyuna çıkıyorsunuz, çok farklı maça çıkıyorsunuz ve bu tarz karşılaştırmalar yapmak gerçekten zor ve bu bizim için sadece başka bir maç ve
Uh, it's just another game uh, for us, um, uh, obviously a special one, and uh, we'll, we'll do everything we can to be ready for it.
ve yarın akşamki maçı kazanmak için de yüzde yüz hazır olarak
Uh, my name is Grigory Chilingator, Championat dot com. Uh, we have seen, uh, Manchester City with Pep Guardiola for a lot of years.
kazanmamız gerekiyor.
What is the difference of this year and, uh, how Manchester City playing now?
Manchester City'yi yıllardır takip ediyoruz ve bu yılki Manchester City ile yıllardır oynayan Manchester City arasındaki fark nedir?
Well, I guess that every year is different. Uh, every year new, some players get out, uh, new players come in, and uh, every year we, we have to, our, our biggest fight and our manager's fight, uh, and club-wise, the, the biggest fight we have is to find the balance between what we've got, uh, for that season.
Kulüp açısından baktığımızda çok iyi bir hocaya sahibiz ve son sezonları gerçekten dengeli oynamış ve
And, uh, I think we can all uh, definitely agree that this season we've, uh, we've found uh, a special, a special ba- balance. To be fair, uh, since I've came, we've, we've always, uh, so since, since I've been here, uh, I've always, uh, have felt that, uh, we, we had built, uh, a very, very, very good, uh, and And strong team.
özellikle savunma anlamında çok iyi performans gösteren bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Ve her zaman bunu hissederek söyledim.
And uh, in the end, uh, what makes the, the biggest difference is what, uh, what you reach in the end.
Güçlü ve dengeli bir takım olduğumuzu düşünüyorum.
We've obviously um, got two cups for now, and uh, we, we're going for, for the last for the last one.
Ancak farkı yaratan şey de sonunda ulaştığınız şeydir. Bu da final demek oluyor bizim için.
Uh, do everything we can to, to reach it, but in the end, um, like I said in the beginning, I don't think it's even fair to compare uh, different seasons because, because every year uh, football changes, uh, players change, so we just need to try and be the best version we can every, every new year.
Bu bizim için yapacağımız son şey ve hedefimiz aslında yarın akşamki finaldi. Buraya ulaşmaktı. Ve sezon karşılaştırma sorunuza şunu söyleyebilirim. Her sezonda aslında oyuncular ellerinden geleni yaparlar ve her sezonun en iyi sezon olması için çabalarlar.
Hi, Ruben, B B C Manchester, it's Mike. Um, line up in that tunnel tomorrow. How will you personally feel? Will it be nerves? Will it be excitement? Will, knowing the size of the game for the club and, and what it could mean, not only for the, the trophy itself, but, but also the, the treble that's at stake too?
Yarın akşamki maçta sizin için önceki aldığınız kupalardan sonra bu kupa sizin için ne ifade edebilir?
Well, I think uh, I've been saying this for a long time, uh, not, not just now, uh, in these final moments in, in which everything gets decided, but since, since a long time, uh, when we got to these, uh, I don't know, I would say since February, March, uh, when the decisions come up, it's the sweet spot.
Bu gelmiş olduğumuz son anda, her şeyin karar, bir karara bağlanacağı bu anda şunu diyebilirim ki Şubat ayından beri yoğun bir çalışma ve karakterli bir takım gördünüz ve bu takımın ilerlemek istediğini de görebilirsiniz.
And um, you can see the character of a team uh, when you, when you arrive to these stages, uh, and you can see how much a team wants to move forward, or if you, or if your team just uh, starts, starts hiding.
Ne kadar ilerlemek istediğini ve nereye varmak istediğini de görebilirsiniz.
And uh, I guess that, uh, especially since that moment, we've seen, we've seen our team face, uh, showing up every time.
Özellikle bu andan sonra takımımızın
And uh, tomorrow, tomorrow will be no different. Uh, it's another game. Uh, it's another time for, for all of us to step up to the occasion, and uh, all of us want to be there and want to do it.
çok istekli bir takım olduğunu göstermiş olduk ve yarın da çok özel bir akşam. O yüzden çok farklı bir maç izlem izlemeyeceksiniz bu sezonun
So we'll, we'll be there.
Hi, Ruben. On uh, Saturday, we saw you giving a, a team talk to the players on the pitch.
genelinden.
Um, is that an important part of your role to motivate the players, and, and will you be doing the same again tomorrow?
Cumartesi günü
<laughs> Well, I guess it's an important part of my role as it is of uh, everyone else's uh, in our team.
çok istekli oyuncular izledik sahada ve yarın akşam da aynı şeyi mi göreceğiz?
We, we've got our group of five captains, but in the end, uh, all of us are kind of uh, captains of their own, and all of us can step up when the time is right.
Takımımızdaki herkes aynı duyguda birleştik ve
Uh, I think it's a, a very special characteristic our team has, 'cause in the end, uh, and the, the, the main, the main word goes out to the club, because they were able to, to, to get together a, a group of players that probably every everyone in, in its own, uh, past, uh, context, they were all leaders, uh, in the in their past context, and, uh, we've brought all those leaders together.
doğru zaman geldiğinde takım arkadaşlarımın her biri yapması gerekeni yapacaktır. Ve bu, bu kadrodaki bütün oyuncular geçmişte farklı yerlerden gelen ve farklı oyunlar oynamış ve tecrübeli oyuncular ve bu, bu bugün sadece tek bir amaçla birleştik.
That's why we, when these moments come, and, uh, not just the Champions League, but also the Premier League, also the F A Cup, throughout the years, when these moments come, uh, we know, uh, when, when it's time to step up, and we know when it's time to, to have that, uh, strength within ourselves.
Yarın akşamki finali kazanmak. Ve ne zaman hareket etmemiz, ne zaman öne, öne çıkmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz.
So you, you have many voices, uh, in the dressing room, not just one, not just five.
Kendimizi ne zaman güçlendirmemiz gerektiğini.
And I think that's a special attribute our team has.
Soyunma odasında sadece bir tane değil birden fazla ses var aslında. Bununla ilgili konuşan ve hepimiz aslında bir olmaya karar verdik.
Um, I T Sports, hi Ruben. You said tomorrow isn't just another game, but very special One. Considering this could be the treble winning game, how are you feeling pressure-wise?
Yarınki maç herhangi bir maç değil ama özel bir maç.
Do you think also kind of in some way hold you back?
Well, we, we love the pressure.
Bu baskı size ağır geliyor mu, sizi geri çekiyor mu?
Uh, since a long time, uh, the pressure's been on, and we love it.
Bu yeni bir yeni bir baskı değil bizim için.
Um, the pressure in its, in the right measure uh, will make you run faster, will make you jump higher, will make you be more focused, and in the end, that's what these kind of games need.
Uzun süredir olan bir baskı. Daha çok koşmak, daha hızlı koşmak, daha konsantre olmak gibi baskılarımız var ve kaygılarımız var.
You just gotta embrace it like we do and uh, do your thing. Never forget to be yourself. But mostly we, we enjoy it.
Ve bunların hepsi, hep bunların hepsinin keyfini çıkararak yapmak istiyoruz.
Uh, we enjoy the moment that we know we know how, what it means uh, to us, to, to our club, to our fans, to all, to everyone involved, to our families.
Ve bunun anlamı hem kendimize, hem ailelerimize, hem kulübümüze, hem taraftarlarımıza, hepsi için ayrı bir
And uh, we, we, we never forget also to, to enjoy it.
Front here.
önem arz ediyor ve herkesi mutlu etmek istiyoruz.
Can you just pass it down? Just if you keep it coming, keep it coming. Thank you.
Eh, in Italian or in English? Italiano? Ok. Ehm, domani potrai giocare contro eh, un attaccante come Dzeko, che ha determinate caratteristiche, o contro Lukaku.
Yarın Dzeko gibi
Eh, come difensore, eh, quale dei due eh, ti stimola più anche dal punto di vista della sfida personale?
ve Lukaku gibi oyuncularla oynayacaksınız. Bir stoper olarak sizi zorlayacak oyuncular mı bunlar?
I almost understand everything, almost. Just the, the final bit I lost you.
Neredeyse her şeyi anladım. Sadece bir kısım dışında.
Um, well, it's a final of the Champions League. Uh, we couldn't expect uh, an easy job.
Evet, bu bir Şampiyonlar Ligi finali ve kolay bir final olmayacak.
Uh, it wouldn't be the final of the Champions League if there was an easy, an easy job in front of you. So uh, we know we know uh, which are the strengths of, uh, of Inter.
Ve önünüzde kesinlikle kolay bir iş yok.
It's not just one, two, or three players, like you said. Uh, but yes, the whole team.
Saymış olduğunuz birkaç oyuncu değil ama bütün Inter oyuncularına karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor.
And uh, we, we know that the moment we don't give them enough importance, we're already making a mistake, and we're not gonna do that mistake.
Ve daha önce yapmış olduğumuz hataları tekrarlamamamız gerekiyor.
Okay, thank you guys.
Thank you.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.